Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına, sefalar getirdiniz. Umuyorum hepinizin neşesi, keyfi yerindedir. Ya da değilse en azından videodan sonra neşeniz, keyfiniz umarım yerine gelir. Bakalım neler var, hemen sizleri bekletmeyi hiç sevmiyorum. Direkt yani bir merhaba deyip hemen fala biliyorsunuz geçmek istiyorum. Bir konuda çok güdülerinizle, çok tepkisel hareket ettiğinizi fark edeceksiniz. Ya da bazı durumlarda hani belli bir konuda ya mesela belli bir insanla olan ilişkinizde çok tepkisel veya güdülerle hareket ediyor, içgüdülerle hareket ediyor olabilirsiniz. Veya belirli bir konuda mesela aşk hayatınızda atıyorum gelen kişi kim olursa olsun böyle tepkisel tavırlar veriyor olabilirsiniz. Tepkisel cevaplar veriyor olabilirsiniz. Veyahut da belirli durumlarda, mesela sizi öfkelendiren durumlarda, kimle olursa olsun veya sizi mutlu eden durumlarda, karşınızdaki hiç tanımadığınız bir insansa da mesela sevinçten boynuna sarılıp öpüyor olabilirsiniz gibi. Tepkisel davrandığınız bir alanı, bir konuyu veya bir ilişkiyi saptayacaksınız. Fark edeceksiniz. Yani bunu yaparken kendinizi yakalayacaksınız. Evet, gerçekten çok içgüdüsel hareket ediyorum. Mantığım o anda devreden çıkıyor ve içimden geldiği gibi davranıyorum. Sonra bunun ceremesini çekiyorum. Hata ediyorum gibi. Yani ve bu konuda duyguları yönetmeye, kontrol etmeye, öfke ise öfke, sevinçse sevinç ama onu an kontrol edebilmeye, bastırabilmeye, biraz bastırmak demeyelim de hani azar azar, yani balonun ucunu birden bırakmak var, bir de yavaş yavaş gevşete gevşete havasını boşaltmak var. İşte tam olarak yani bunu kontrol etmeyi öğreneceksiniz. Bunu saptayacaksınız arkadaşlar. İki tane güzel haberiniz var. Bir tanesi karanlıkta kalmış bir konu, uzun zamandır merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz, cevabı bir başkasında veya bir başka yerde olan, bana kalırsa bir başkasında, yani acaba ne düşünüyor, acaba ne yapıyor, çıktı gitti, acaba işte iyi mi, acaba şu an kafasında neler kuruyor, bir anlasam falan. Böyle düşündüğünüz cevabı başkasında olan ve sizin için tamamen karanlık bir oda gibi, yani karanlık bir alan, oraya dair hiçbir fikriniz yok. O kişiyi görmüyorsunuz, o kişiye bunu sorma şansınız yok ama meraktan da içiniz içinizi yiyor. İşte bu gelen haber tam olarak o odaya ışık tutuyor. Bir anda oranın ışığı yanacak ve siz zaten bakıyordunuz, zaten acaba ne oluyor diyordunuz ve o yanan ışıkta her şeyi ha diyeceksiniz, tamam masa oradaymış, şu şuradaymış, kendisi de odanın ortasında duruyormuş. Yani kafanızda her şey yerli yerine oturacak o kişiyle ilgili. Böyle bir haber, bu güzel haber ve yani güzel diyorum çünkü aydınlandığında sonuç sizi tatmin edecek, hoşunuza gidecek bir sonuç. Diğer haberinizin bilmiyorum ne olduğunu ama güzel bir haber, yine aydınlık bir haber.
Bir makam var, ulaşmaya çalıştığınız bir mertebe. Yani bu bir sınıf atlamak da olabilir. Bir mesela şeflik, bir şeflikten başka bir şefliğe, müdürlüğe atlamak. Yani bir mertebe var göz koyduğunuz ve ulaşmaya çalıştığınız. Ancak o mertebeye nasıl desem 3 katmanlı bir şey yaparak ulaşabilirsiniz. Yani aynı anda 3 farklı sertifika birden almanız gerekiyor. Ya da 3 sınava birden girmeniz gerekiyor. Üçünden de geçeceksiniz ki o mertebeye hak kazanabilirsiniz. Böyle bir şey var. Yani biraz hani bir topuklu ayakkabı giyeceksiniz ama topuğu 3 parça diyeyim yani, veyahut da çok büyük bir ayakkabı gibi düşünün. Böyle bir şey var. O yüzden katmerli, yani bir üç katlı bir yufka ekmek gibi düşünebilirsiniz bunu. Üçünü de ayrı ayrı açacak, sonra üst üste koyacaksınız yani. Bu tarz bir şey. Biraz böyle çaba sarf edeceksiniz. Yani sizin hem zaman, zaman ve emek harcamanız gerekecek biraz, hem de maddi olarak da biraz belki hani bir takım ücretler ödemeniz gerekebilecek, yani masraflarınız da olacak ama sonuçta o istediğiniz makama ulaşacaksınız. Böyle bir şey var. Hani zaman olarak nedir bilmiyorum. Belki de yaptınız böyle bir şey. Belki de bu üç aşamayı şu an ayrı ayrı yapıp birleştirmeye çalışıyorsunuz. Yani az kalmış. O makama çıkma burada görünüyor zaten. 7 hafta sonra şu an hesapta olmayan, şu an planlamadığınız bir yolculuk söz konusu olabilir. Çok uzun bir yol değil. Yani öyle bayağı hani uzak bir yer değil. Çok yakın da değil. Orta halli diyelim. Böyle bir yolculuk gideceğiniz yerde iki kişi var. Bu iki kişinin arkasında bir sandık var. Arkalarında bir sandık, yani küçük bir kutu, daha doğrusu sandık diyorum. Küçük bir böyle ahşap sandıklar olur ya, o tarz bir şey gibi düşün. Yani formu sandık gibi ama küçük, çok büyük değil. Bu iki kişi arkalarında böyle bir şey saklıyor. Bir kara kutu, yani resmen bir kara kutu. Artık içinde bir sır mı var, gizlenen bir eşya mı var, bir olayı aydınlatacak bir kanıt, bir delil mi var? Bilemiyorum. Yani bana kalırsa bir sır ve öğrendiğinizde kullanabileceğiniz bir sır. Yani bu kutuyu siz oraya gideceksiniz ve size o kutuyu açacaklar. Yani iş içinde böyle herkesin görmediği bir şey göreceksiniz. Ve onu gördükten sonra tamam, yani bu muymuş? Evet, şimdi buna göre hareket edebilirim. Bu bilgiyle hareket edebilirim. Yani oradan bu kutunun içini içeriğini öğrenip geri döneceksiniz. Ama bu yani ne alanda işinize yarayacak onu bilmiyorum gerçekten. Ama işinize yarayacak, orası kesin.
Ve yani tamamen bu iki kişinin hani şeyiyle oluyor. Nasıl diyeyim? Onların inisiyatifiyle. Sizin orada öyle bir kutunun varlığından haberiniz yok. Öyle bir bilginin. Yani ikisi size bir güzellik yapacaklar yani. O yoldan sizi çağıracaklar. Gel buraya. Gel madem sen böyle bir şey yapıyorsun. Gel sana şu bilgiyi de verelim der gibi. Bu böyle hani ihsanda bulunur gibi. Anlatabildim mi bilmiyorum. Ve gideceksiniz ve o görmeniz ya da öğrenmeniz gereken şeyi öğrenip onun bilgisiyle zenginleşmiş bir şekilde döneceksiniz oradan. Bir insanla yollarınız ayrılıyor. Bir dostla, çok bugüne kadar sadık bir dost, yanınızda olan bir dost, sağlam bir dost ama yaşanan bir olay karşısında ya böyle ayrılığa düşeceksiniz artık eskisi gibi, ya artık dost olmayacaksınız. Yollarınız ayrılıyor. Hani düşman da olmayacaksınız ama artık dostluğunuz bitti. Yani böyle bir yol ayrımı yaşayacaksınız. Ya böyle dediğim gibi bir durum karşısında yaşanacak bu veya direkt yaşanan bir olay karşısında o size karşı tavır alabilir. Hani dostken düşman safına geçebilir. Böyle bir ayrılık yaşanacak. Bu sizi biraz böyle duygusal olarak sarsacak. Yani karşımda 10 tane düşman olsaydı ama onu da gerçekten düşman olsaydı işte. O zaman savaşırdım ama içlerinden bir tanesinin yüzü dost yüzü ya. İşte o zor geliyor yani duygusal olarak zor geliyor. Ben orayla savaşamıyorum. Yani o ihaneti kaldıramıyorum. Çünkü o oraya geçmekle beni zaten yaraladı. Savaşacak gücüm kalmadı. Böyle bir duygu hissedeceksiniz. Ama çok uzun sürmeyecek. Hemen toparlayacaksınız. Çünkü karşıdaki size artık çirkin bir yüz gösterebilir böyle bir noktada. Bir birikim belli bir yere gelmiş, belli bir boyuta gelmiş, belli bir ölçüde birikmiş bir şeyiniz var. Yani birikiminiz var. Ama birikim diyorum, maddi bir şey algılamayın. Farklı bir şey de olabilir. Bunun üzerine yani sanki bir duvar gibi düşünün. Köşede iki tuğlası eksik kalmış. İşte koca duvar örmüşsünüz, iki tuğlanız eksik. İşte birisi gelecek, bu iki tuğla da bende var kardeşim, benim bir işime yaramıyor, al madem senin duvarını tamamlasın deyip oraya oturtacak. Tam da böyle yani biçilmiş şey gibi oraya oturacak o. Böyle bu şekilde sizin eksiğinizi tamamlayacak ve hani zaten çok küçük bir eksik o yani, bir ufak bir nokta eksiğiniz. Ufak bir açığınız kalmış. Bunu birisi tamamlayacak ve bir şeyi elde edeceksiniz. Bir şeyi tamamına erdireceksiniz bu destekle birlikte. Çok da yani küçücük bir destek. Bu tıpkı şey gibi.
Yolda kalırsın, çok ıssız bir yerde, kimse durmuyordur ya da ıssız bir yer olmasa bile yani arabayı itecek birine ihtiyaç vardır. Sadece o kadar yani. Sadece o kadar. Ufak böyle bir dokunacak arkadan. İşte bunu yapacak yani, böyle küçük bir destek ama onun sayesinde upuzun bir yol alacaksınız. Böyle düşünün yani, o küçücük dokunuş upuzun bir yol aldıracak size. Bu şekilde bir güzel bir şeye kavuşacaksınız. Yani eksik hissettiğiniz bir konuda tamamlanacak veya açığım var yettiremiyorum dediğiniz bir konuda bu açığınızı tamamlayacaksınız. T harfini siz gördünüz zaten, söylememe <laughs> gerek yok. Apaydınlık uzaktaki bir T harfi. Uzaktan gelecek güzel haber Trabzon'dan mı geliyor yoksa isminde T harfi olan birisinden mi geliyor, artık orasını siz bilirsiniz. Ama yani denge de sembolü, hani T harfli birinden ya da bir yerden haber gelmesinden ziyade bir denge sembolü de aynı zamanda, yani biliyorsunuz dengeli bir harf. Hani A harfi de öyle mesela, Hatay'ın H'si de öyle, T harfi de öyle. T harfi daha çok sizin bireysel dengeniz. Yani bir kuşun iki kanadı gibi düşünün. Bakın burada bir kanadın üstünde bir nokta var. O yüzden bu denge meselesine değiniyorum. Burada yani şöyle bir şey, bakın şu taraf daha kalın, daha bombeli görüyorsunuz. Bu taraf daha ince. İşte o inceyi üstüne bir nokta koyarak dengeleme çabası var burada. Tıpkı o fincanda az önce söylediğim şeyle uyumlu. Yani bir duvar ördünüz, iki taş orada eksik kaldı. Yani şu noktacığın olmadığını düşünün. Şu noktacığın olmadığını düşünün. T'nin şu tarafı daha kalın, değil mi? Sağ tarafı daha kalın. Bunu dengelemek için üstüne bu parçayı da koyuyorsunuz ki eşit olsun. İşte burada yine böyle bir eksiğinizin tamamlanacağı bir durum söz konusu olabilir. Belki bu yardımı, bu dokunuşu yapacak kişinin ismiyle bir bağlantısı olabilir T harfinin. Artık siz kendinize uyanı alın yani buradan. İki kişiyle, yani iki kişi daha doğrusu birbirinize ters yönden geliyorsunuz. Böyle bir karşılaşmanız var. Yani siz A şehrine giderken ve o da B şehrine giderken, A şehrinden gelirken yolda böyle karşılaşmak gibi ama yani durma şansı yok. Çünkü yani zıt yöndesiniz. Sadece bir dokunuş, bir selamlaşma ve devam. Bir insanla böyle bir karşılaşma, daha doğrusu bunun böyle bir karşılaşma olduğunu şu an idrak edeceksiniz. Belki yakın zamanda bir ilişkiniz başladı ve şimdi bitecek. Yani anlam veremeyeceksiniz. Hayatıma nasıl girdi, hemen çıktı. Niye girdi? İşte bu kadardı. Yani bir Yönleriniz farklı, hayatta yollarınız farklı, amaçlarınız farklı. O yüzden uzun süre aynı yönde ilerleyemezdiniz. O başka bir yolun yolcusu, siz başka bir yolun. Ama burada birbirinize bir selam verdiniz, bir dokundunuz, bir iyi yolculuklar dilediniz. Belki biriniz diğerine bir enerjisini verdi, aktardı, birbirinizi nötrlediniz. Böyle bir şey yani bu yaşadığınız her neyse buna böyle bakın. Bu duygusal bir ilişki de olabilir, farklı bir şey de olabilir. Yani bir insan hayatınıza ufak bir dokunuş yapıp gidecek. Bazen yolda karşınıza biri gelir, bir adres sorar ya da bir kısacık bir muhabbet olur. Bir şey söyler, hayatınızla ilgili bir aydınlanma yaşarsınız. Yani o gün size o dersi vermek için, o mesajı vermek için sanki adeta o insan gelmiş gibidir. Bu tarz bir şey yani yaşayacağınız ve çok aydınlık bir şey. O yüzden eğer duygusal bir ilişki ise ya da bir kısa süren bir dostluk bittiyse de niye bitti, niye gitti, daha tadını doyamamıştık ya da daha yeni bir araya gelmiştik, niye hemen gibi yaklaşmayın. Orada gerçekleşmesi gereken şey gerçekleşmiş. Canlarım benim, falınız bu kadar. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.